Herkese merhabalar. Afyon Postası olarak Kırmızı Meyveler Diyarı Sultandağı'ndayız. Sultandağı'nda bugün dördüncüsü düzenlenen Ulusal Tarım Günlerindeyiz. Hep beraber buraya gezeceğiz. Bakalım burada neler var. Haydi gelin başlayalım. Evet, şu anda Sultandağı Kadın Kültür Evleri'nin yapmış olduğu standın başındayız. Bakalım burada neler var. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün bu standta neler var?
Bugün bu standta Sultandağı Kadın Kooperatifi olarak e, bebeklerimiz, kuru gıdalarımız, deri, e, hakiki deriden el yapımı çantalarımız, kemer, aksesuarlarımız, üretmiş cüzdanlarımız.
Burada satış mı yapıyorsunuz?
Evet, fuarda biz de yer aldık, standımızı açtık. E, yerimiz var, kooperatifimiz var. Orada üretim yapıyoruz.
Bunların hepsini kadınlar yapıyor.
Ha, evet, beş kişiyiz. Kadınlar, bizim elimizden çıkıyor hepsi. Tamamen el emeği. Teşekkür ederim.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Standımızı ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Evet, şu anda Sultandağı Kaymakamlığı Halk Eğitim Merkezi'nin yapmış olduğu standdayız. Efendim burada neler var?
Burada rölyef resim kursumuz var. Rölyef resim çalışmalarımız var. Ee,
Kimler yaptı bunları?
ben hocalarım, kurs öğretmenim, ismim Rahime Kır. Kursiyerlerim yaptılar bu resimleri.
Ee, düzenli olarak e, yapılıyor o zaman bunlar.
Düzenli olarak kurslarımız oluyor ve kursiyerlerim katılım sağlıyorlar ve yapıyoruz.
Ee, ne kadar süreçte yapıyorsunuz?
Resimlere göre değişiyor süreç. üç ayla altı ay arasında değişiyor resim çalışmalarımız.
Bize gezdirebilir misiniz peki burayı?
Tabii ki de memnuniyetle buyurun, buyurun, buyurun. E şuradan başlayalım isterseniz. Böyle bir Kızılderili kızımız var. Evet.
Bunlar nasıl yapıldı? Çok güzel duruyor. Deri var sanırım.
Bunlar kağıt rölyef ve canlı objelerden evet kullandık. Bunu bir kursiyerim torunun odasına çalıştı. Evet. Evet. Burada Esma-i Hüsna çalışmalarımız var. Küçük ve büyük boyu.
Ne kadar süreçlerini alıyor bunları yapmak peki?
üç ay sürüyor. üç ay sürüyor. üç ay gibi bir zamanda. Evet.
Gerçekten şaheser.
Çok teşekkür ederiz. Burada göl manzaramız var.
İnce ince işçilikle çalışılmış gerçekten.
Tek tek ince ince.
Rölyeflerin hepsi de aynı şekilde.
Evet, evet. Öyle yine bir göl manzarası. Elif çalışmamız.
Standta satış yapıyor musunuz?
Ee, bazı kursiyerlerimize yapıyoruz. Evet, onlar satmak isteyenlerin ürünleri satıyoruz. Hepsi değil ama evet.
Evet, onun haricinde de ziyarete açık şu anda.
Evet, sergilemek amacıyla. Osmanlı'da yaşam.
Ee, kaplumbağa terbiyecimiz.
Kesinlikle bu tarım günlerine gelenlerin bu standı da ziyaret etmesini öneriyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
Gerçekten çok etkileyici. Biz de çok memnun olduk. Çok teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Evet, şu anda ilerliyoruz Egemen'le beraber. Çok güzel standlar var. Açıkçası hepsine girmek istiyoruz. Ee, aynı zamanda bize ikramlarda bulunuyorlar. Çok etkileyici. Yani gelenlerin kesinlikle ziyaret etmesini öneriyorum. Aynı zamanda alışveriş yapmaları açısından. Ee, şu anda Sultandağı Süt Üreticileri Birliği'nin standındayız. Efendim burada neler yapılıyor?
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ee, fuar boyunca biz vatandaşımıza üç gün boyunca ücretsiz sıcak süt ikram edeceğiz.
Biz de içenlerden biri.
Tabii, mutlaka.
Ee, onun haricinde burada neler var, neler satıyorsunuz?
Ee, biz e, süt ürünleri satıyoruz. Peynir, tereyağı, kaşar. Aynı zamanda hayvansal ürünler satıyoruz. Süt topluyoruz. Halkımıza bir nebze olsun birlik olarak destek olmaya çalışıyoruz.
Evet, çok güzel. Bir standımıza bakalım isterseniz.
Tabii buyurun.
Ürünleri gösterelim Egemen, gel.
Manda yoğurdumuz var. Meşhur manda yoğurdumuz var. Ondan sonra e, kaşar peynirimiz var. Tereyağımız var. Kremamız var. Diğer e, beyaz peynir ve köy peyniri çeşitlerimiz var.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, gelen herkesin de burayı e, ziyaret etmesini umuyoruz.
Rica ederiz. Tabii ki teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Size süt ikram edelim biz gelmişken.
Olur, biz içtik ama bir bardak daha alırız o zaman.
Tabii.
Teşekkür ederim. Sıcacık mis gibi. Gelen herkes ziyaret etsin kesinlikle. Kesinlikle çok güzel. Ben bir bardak daha içmiştim, ikinci bardağım oldu.
İyilik için, süt için. Sağlık için, süt için.
Teşekkürler efendim. Çok teşekkür.
Rica ederiz. Hoşça kalın.
Evet, şu anda E Organik standındayız. Ee, burada şu anda e, tüm ürünlerin hepsi organik malzemeler, erişteler, reçeller, kompostolar, e, ilavesiz, katkısız ürünler var. Buraya gelenler alabilir, ziyaret edebilir. Evet, tadına bakıyoruz aynı zamanda. Vişne reçelinin tadına baktık, çok güzel.
Bizim gibi aynı e, yüklü miktarda bir kiraz üretim alanları var. E, biz de Kemalpaşa olarak e, Kuzey Yarımküre'nin ilk kirazını dediği bölge olan Kemalpaşa, e, Türkiye'de birinci sırada üretim alanına sahip, yıllık yetmiş beş bin ton kiraz üretimimiz var.
E, bu yıl hasadın tam şu anda bu tarihlerde tam ortasındayız. İhracat kirazımız, e, ihracat edilen kirazımız e, hasat ediliyor. Tabii e, Afyon'un yaşamış olduğu bu sıkıntı gerçekten bir Kemalpaşa üretici, aynı zamanda üretici olan beni de üzdü. Bu sıkıntılarla aynı biz de karşı karşıyayız hep. E, gönlümüz ister ki e, bu zor zamanlar, ekonomik darlığın olduğu zamanlarda e, üreticilerimizin rahat bir nefes alacağı fiyatlarla yüzünün güldüğü bir sezon olması, e, yetiştirmiş olduğu ürünlerin de değerini, ederinde, beklentilerinde gerçekleşmesi, sorunsuz bir şekilde hasat sağlaması, yapması, e, parasını toplayıp da gelecek yıllardaki üretimine umutla bakmasını bekliyoruz. Ama e, ne yazık ki e, burada yaşanan sıkıntı, kıştaki, kışın yaşanan o soğuklardan dolayı üretimdeki sıkıntı, rekoltenin düşüklüğü üreticiyi kara kara düşündürdüğünü gördüm ben. Buradaki üreticilerin gözünde gör, onu gördüm. İnşallah e, siyasi kanatından da bu sorunlar, bu sıkıntılar e, dile getirilmiştir muhakkak. Raporları vekillerimize söyledi, raporların tutuldu. E, gerekli mercilere iletildi. E, çözüm noktasında da e, üreticimiz yanımızda olursa bu üreticilerimiz hiç olmazsa geleceğe bir umutla bakar. İnşallah böyle bir yılların yaşanmadığı, ürünün bol, e, para ettiği e, yıllar dilerim kendilerine.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, e, şu anda Işık Tarım standındayız. Burada neler var efendim? Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Işık Tarım firmasıyız. E, dondurulmuş ürünlerimiz burada, kurutulmuş ürünlerimiz burada. Taze çileklerimiz kendi ürünlerimiz, organik olarak yetiştiriyoruz. Kurutulmuş ürünlerimiz de yine aynı şekilde gün kurusu olarak, organik olarak yetiştiriliyor. Bu şekilde Amerika'ya e, I Q F sisteminden geçirerek, dondurarak market raflarında ürünleri satışa sunuyoruz.
Buraya gelenler tatlarına bakabilir mi?
Tabii ki herkese açık zaten. Neler üretiyoruz görsünler diye getirdik hepsinden.
O çok güzel bir tabak gözüküyor.
Bayağı çok çeşitli. Evet.
Evet.
Bu şekilde kayısı, kiraz, çilek, böğürtlen, ahududu şeklinde.
Gelen herkesin gerçekten tüm kırmızı meyveler neredeyse var. Yani yok yok. Gelenler kesinlikle burayı ziyaret etmesi gerekir. Teşekkürler. Ben tadına bakabilir miyim bir tane? Dört tane.
Tazeden de bakabilirsiniz. Kuru da var aynı zamanda.
Bir de şuradan şunu alayım. Gerçekten çok lezzetli. Gelenler kesinlikle burayı ziyaret etmeli. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Evet, şu anda Türkzade Bitkisel standındayız. Efendim merhabalar. Burada neler var?
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, Afyon Kocatepe T A P mezunuyum. Sultandağ Meslek Yüksekokulu. Ee, bugün buraya davetli olarak geldim. Ee, şu an burada bulunmuş yerde, bulunduğunuz yerde bütün bitkisel ürünler, alternatif tıpla alakalı, e, insan sağlığıyla alakalı her şey var. Haricinde yöresel ürünlerimiz var. Ee, kahve çeşitlerimiz var, Türk kahvemiz var.
Bunlar nerede üretiliyor?
Ee, Akşehir'de üretilen yağ grubumuz var. Europe Vital markası. Akşehir'de üretiliyor. Akşehir Organize Sanayisi'nde. Diğerleri farklı muhtelif yerlerde üretiliyor. Ee, Türk kahvemizi kendimiz e, ya- yaptırıyoruz, çektiriyoruz o şekilde.
Çok güzel. Talepler nasıl peki şu anda?
Ee, şu an e, İyi yani katılım gayet iyi. Ee, gayet beğeni de topluyoruz. O yüzden şu an burada olmaktan mutluyuz.
Biz teşekkür ederiz. Aynı zamanda beyefendi bize organik e, diş macunu verdi. E, çok güzel de ürünleri var. Size hediyeler veriyor.
Size şerbet de ikram edebilirim. Ee, bunun içerisinde zencefil, zerdeçal, tarçın, e, karanfil, e, meyan kökü gibi birçok bitki ihtiva ediyor.
Peki.
Ee, şu an biz bunu soğuk olarak yaptık. Tabii kışın bunu sıcak olarak da tüketebilirsiniz. Özellikle üst solunum rahatsızlıklarında, e, gribal enfeksiyon gibi rahatsızlıklarda rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Evet, çok da ferahlatıcı bir tat. Buraya gelenler kesinlikle burayı da standı ziyaret etmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Demek Ülker Güvenlik'teyiz şu anda. Burada neler var?
Burada güvenlik adına her şey var. Kamera sistemlerimiz var, alarm sistemlerimiz var, personel takip sistemlerimiz var. Yani güvenlik adına her şey var. Afyon bölgesinin Bolvadin ilçesinde e, ikamet ediyoruz ama komple bölgeye hizmet veriyoruz. Ee, daha öncesinde M R iki bin on altı fuarında yine biz buradaydık. Ee, yıl iki bin yirmi bir yine buradayız. Ee, iki, iki bin yirmi iki affedersiniz. Ee, Afyon'da hemen hemen fuarların hepsini takip edip hepsine de katılmaya çalışıyoruz. Ee, yani e, tarım ve hayvancılık üzerine olduğu için fuarlar, biz de tam olarak onlara hitap ediyoruz. Günümüzün şartlarında e, kamera sistemleri ve alarm sistemleri hırsızlıklardan dolayı inanılmaz derecede bir artış oldu hırsızlıklarda. Biz de onların yerlerini kapatmaya çalışıyoruz. Müşterilerimize iyi bir şekilde, profesyonel bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, bu konuda e, düşünceleri olanlar veya e, sıkıntıları olanlar kesinlikle buraya uğramaları gerekir.
Kesinlikle Ülker Güvenlik Sistemleri olarak hizmet vermeye aşığız yani.
Bilgilenme. Evet, çok teşekkür ederiz efendim.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. E, merhabalar, şu anda Tümosan Bayi'nin standındayız. Efendim burada neler var?
Biz e, Özgüven Otomotiv olarak Tümosan Traktörleri Afyonkarahisar bölge bayisiyiz. Tümosan Traktörleri yüzde yüz yerli, Konya'da yapılan rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın e, projesidir. Tamamen yerli ürünüdür.
Evet, e, burada sıfır traktörler var şu anda.
Evet, sıfır traktörler var.
E, hem satış yapılıyor o zaman hem de tanıtım mı?
Tabii hem satış hem tanıtım ikisi bir arada, çok şükür ilk gün olmasına rağmen satışlarımız güzel.
Çok güzel. Peki e, devam günlerde burada mısınız?
Devam.
İlerleyen günlerde?
Tabii ki biz normalde fuar dışında da her hafta, hemen hemen her hafta Sultandağı pazarlarına geliriz tanıtım amaçlı.
E, peki ilerleyen günlerde neler yapılacak? Hani farklı bir aktiviteniz var mı? Traktörler açısından indirimler olur.
Şu anda biliyorsunuz ekonomik kriz var. Ekonomik krizde bir şey diyemiyoruz. Fiyatlar aldı başını gidiyor. Ama e, bizim Temel fuarımız Afyonkarahisar fuarı olacak, nasip olursa, tarih daha belli olmadı. Orada güzel indirimler sunmaya çalışacağız.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Efendim, sizi tanıyabilir miyim önce?
Ee, ismim Ali Ünüvar. Ee, Çakıt Vadisi Üretim Tüketim ve Birleşik İşletme Kooperatifi olarak geldik. Ulukuşla'nın on köyünde kiraz üretimi yapılıyor. Bu ürünleri değerlendirmek için e, çalışmalar yapıyoruz. E, bu bölgedeki kiraz üreticileriyle bir e, dayanışma içinde, işbirliği içinde olmak istiyoruz. Bu fuara onun için katıldık. Yönetim kurulu arkadaşlarımız buradalar. E, son turfanda ya yakın bir dönemde kirazlarımız oluyor. İhracatlık kiraz üretimimiz. Ama bu yıl maalesef e, dondan dolayı e, rekoltemiz çok çok düşük. yüzde on bile değil. Ama biz önümüzdeki süreçte bu konuda e, hangi adımları atabiliriz? Kirazı değerlendirmek için neler yapabileceğiz? Bunun çalışmaları için bu fuara katıldık. E, buradaki üretici arkadaşlarla işbirliği halinde nasıl e, çalışmalar yaparız? Bunları e, görüşeceğiz. Pazara kadar da buradayız kısmet olursa.
Çok teşekkürler. Sizler
Niğde bölgesinin kiraz üretim bölgesi. Kuzey Toroslar diyelim. Çakıt Vadisi bölgesi.
bir kiraz bölgesinden başka bir kiraz bölgesine geldiniz.
Kiraz bölgesine, evet.
Peki bu yıl mahsul az, hani ne olacak bundan sonra? Peki seneye ne olur ya da?
Devletten tabii ki beklentilerimiz var. E, bu konuda e, özellikle e, bizim o bölgenin ürün değerlendirilmesi, soğuklara karşı e, tedbir alınması konusunda sadece bir yardım değil de üretimimizin değerlendirilmesi, e, e, kiraz alternatifi olan veya kiraz çeşitlerinden soğuğa dayanıklı, aşırı sıcağa, mevsim e, şartlarının e, dengesiz gitmesine karşı yeni üretim modelleri, fidan üretimi konusunda devletten destek almak istiyoruz. Ar-Ge çalışmalarını devletin yapıp bize kaliteli, kalibresi düzgün, ihracatlık fidan üretim konusunda destek almak istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Efendim, sizlere söylemek istediğim şeyler var mı?
Ee, biz aynı kooperatifin kurucuları ve yöneticileriyiz. Ee, teşekkür ederiz. Ee, bir başka başkanımızın e, değinmek istediği ama e, hatırlayamadı, belki ben söyleyeyim. Ee, özellikle kooperatifleşme sürecinin çok zaruri ve gerekli olduğunu, çiftçilerimizin de bu konuda çok dağınık bir şekilde hem bilinçsizce hem de e, ihracata yönelik ürün hazırlamada dönem dönem e, sıkıntılar yaşandığını farkındayız. Biz de üç yıldır kooperatifleşme sürecinde e, Ulukuşla ilçemizin e, yaklaşık işte on beş köyüne yakın bölgede dönem dönem eğitim çalışmaları, dönem dönem e, seminerlerle, toplantılarla E, uygulamalı çiftçilerimizle bilgi alışverişinde yapıyoruz ve bütün çiftçilerimizi bu bölgede olsun, bizim bölgemizde de olsun mutlaka kooperatifleşme sürecinde herkesin taşın altına elini sokmasını istiyoruz. Çünkü benim ürünümü, yetiştirdiğim ürünümü benim oğlum Almanya'da benim paramla yüz on liraya, yüz yirmi liraya yiyor. Ben burada on liraya satıyorum. Benim oğlum yüz on liraya, yüz yirmi liraya yiyor. Bunu da istiyoruz ki direkt üreticiden tüketiciye kooperatif aracılığıyla e, ulaştıralım. Çiftçimiz kazansın, e, tüketicimiz de kaliteli ürün yesin istiyoruz. Bu e, değerlendirmeler için çok teşekkür ederiz. Bize ayırdığınız zaman için.
Biz çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Peki, sağ olun.
Sizlerin söylemek istediği bir şey var mı efendim?
Benim söyleyecek bir şeyim kalmadı. Gerek başkan gerek Ahmet abi gerekenleri söyledi. Sadece eee, fiyatta biraz sıkıntı yaşıyoruz biz bölgesel olarak. Yani bu bölgede biraz yüksek gitse de bizde de biraz satışta sıkıntı oluyor. Bunun önüne geçebilmek için de zaten kooperatifi kurduk. İnşallah iyi olur. İleride daha randımanlı fiyata satabiliriz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Merhaba, ben Çakıt Vadisi Kooperatifi'nin kadın grubu yönet temsilcisi olarak geldim.
Hoş geldiniz.
Biz de kooperatif aracılığıyla elde, evde elde ürettiğimiz üretim tüketim kooperatifi aracılığıyla ürünlerimizi satışa sunmak istiyoruz. Evlerde değil de kooperatif aracılığıyla İnşallah bunu başarmaya uğraşacağız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet, dördüncüsü düzenlenen Kırmızı Meyveler Diyarı Sultandağı'ndaydık biz bugün. Tarım günlerini gösterdik. Üç gün boyunca bu günler devam edecek. Afyon Postası olarak sizlere elimizden geldiğince yansıtmaya çalıştık. Aynı zamanda bizi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.